I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
İlmek atarak başlıyoruz. İstediğiniz sayıda ilmekle başlayabilirsiniz. Şimdi şöyle farklı bir tutuş sistemi kullanacağız. Sağ elimle ipimi alıyorum. Parmak üstün dördünüzde her iki tarafı da üstten dolacağınız için biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden bu şekilde bir e, örgü tekniği kullanacağım. Ama siz yine de parmağınızın üstündeyken yapabiliyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Ben şimdi buradaki amacı açıklayayım. İlmeğin ilk bir düz bir ters olarak gidiyoruz. Düz örgüde arka taraftan şişimi geçirdim. İpi üstten doluyorum. Aldım. Hemen ipimi ön tarafa alıyorum bir ters örebilmek için. Ön yüzde benden tarafta olan e, ipten geçirdim. Yine gördüğünüz gibi tekrarlayayım. Üstten alıyorum. Hemen şişin arkaya alıyorum ipimi. İlmekleri değiştirmiyorum, yönlerini çevirmiyorum. Sadece üstten doluyorum. Normal örgümüze göre biraz farklı gelecek ilmek yönlerimiz ama bu ilk sıra olduğu için ilmekler hepsi sabit. İpimi ön sıra, tarafa aldım. Ön yüzden geçirdim ilmeği ve üst taraftan doluyorum. Aynı şekilde bütün ilmeklerimi yapıyorum. Tek farkı normal lastikten sadece üstten dolamayla yapıyoruz. Yine üstten dolayarak aldım. İlmekler, e, ilmekler ters olacak bir sonraki sırada. Onların da yüzlerini ilmekleri çevirmeden öreceğiz. Her ilmeği üstten dolayarak alıyorum. Yoksa bir değişiklik yok başka. İlk sırayı tamamladım. Şimdi ikinci sırada ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Çünkü ilk ilmeklerimizin yönü olmadığından fark etmiyordu. Şimdi buradan girmiyoruz da ilmek düz olsun diye yine arka tarafta olan e, ilmekten geçiyoruz. İlmeğe e, e, başlarken üstten doladım aldım. Terse böyle ipimi ön sıraya aldım. Kendimden tarafı olan yönden alıyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirmiyorum. Şu an ilmekler ters geliyor gördüğünüz gibi. Ama bu tersliği değiştirmiyorum. İlmekler geldiği yönde benden tarafı olan kısımlarından alarak devam ediyorum.
Böylelikle lastiğim oluşmuş oluyor. Lastiğin tek farkı alış yönü gördüğünüz gibi. Hepsini üstten dolayarak alıyorum. İlmeği kaçırdık. Heh. Şimdi şöyle toparlayalım. Şimdi ben daha ilerletiyorum ve ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Normal lastik örgüden. Tek farkı üstten dolayarak alıyoruz. Evet, lastiğim ilerleyince bu şekilde görünüyor. Örmesi gayet keyifli. Görüntüsü çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda cilveli lastik yapılışını, diğer bir ismiyle fantazi lastik yapılışını göstereceğim. Şöyle biraz ilerledim ki böyle hırkalarda ya da yeleklerde de bordür olarak da nasıl kullandığınızı görebilin diye. Önü arkası aynı model lastik. Çok da güzel topluyor. Yapımı da çok kolay, çok da keyifli. Eğer beğendiyseniz hazırsak hadi hemen başlayalım.